Günaydın. Önce sizi bir tanıyalım. Ondan sonra da World Connect'ten biraz söz edelim. Nasıl geçti sizin için?
Metin Bitik, e, Hitit adına katılıyorum. Hitit e, A P G'de Service Provider geçen yıldan bu yana. Hitit e, yolcu rezervasyon sistemleri ve e, yolcu sadakat programları üreten yüzde yüz bir Türk firması doksan dörtten bu yana. Başta Türk Hava Yolları'nın Miles and Miles programı olmak üzere Pegasus'un Pegasus Plus ve uçuş işletim sistemleri, Sun Express'in uçuş işletim sistemleri ve Sun Points, Borajet gibi hava yollarının Türkiye'deki belli başlı low cost hava yollarının sistemlerini sağlıyor. Ayrıca dünya üzerinde de özellikle Uzak Doğu'da, Orta Doğu'da ve Avrupa'nın bazı bölgelerinden müşterilerimiz var. A P G World Connect dünyadaki hava yollarının özellikle üst düzey yöneticilerinin, karar verici kişilerinin bir araya geldiği, kısa sürede çok efektif bir iletişimin sağlanıp hem sektörel bilgilerin paylaşıldığı hem de kişilerin birbiriyle daha şahsi iletişim kurma imkanı bulduğu bir ortam. Bu yıl Monaco'da düzenlendi ve hem düzenlendiği mekan hem de organizasyon bakımından son derece etkili olduğunu ve hem üyeler arasında hem de üyelerin bağlantıda olduğu kişiler arasında yine güzel bir iletişim sağladığını düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Metin Bey.
Teşekkürler.